Kurulması ve
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Ödemiş'te kutlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 103. Yıl dönümü ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları Ödemiş'te Hükümet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk konularak başladı. Çelenk törenine Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, İlçe Milli Eğitim Müdürü Sunullah Desticioğlu, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Ödemiş Şubesi üyesi gaziler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Program İlçe Milli Eğitim Müdürü Sunullah Desticioğlu'nun Atatürk Anıtı'na çelenk koyması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi. Ödemiş'te resmi törenin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Atatürkçü Düşünce Derneği, Eğitim İş ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Ödemiş Şubeleri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktılar. Çelenk törenine Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Gerçek, Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Mustafa Turan, İlçe Kadın Kolları Başkanı Ayşen Görgülü, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Ödemiş Şubesi Başkanı Ümran Akça Ateş, Atatürkçü Düşünce Derneği Ödemiş Şube Başkanı Metin Kral, Eğitim İş Ödemiş Temsilcisi Mehmet Appak ve vatandaşlar katıldı.